Söyle kardeşim ne fedakarlıklarla bu filmi yaptığını.
Söyle ya, bu kadar fırçayı niye yiyorsun Zafer?
Abi inanmıyor bana. İnanmıyor. Ama görecek filmin sonunda çıkaracağım maskeyi diyeceğim bu filmi sana ben yaptım diyeceğim. Yazacak orada Zafer Yıldız yazacak yapımcı.
İyi de şekerim, ailevi meselelerini niye sete getiriyorsun? Benim oyuncumun yüzü asılıyor sonra, kız böyle geliyor sete.
Ulan benim ailevi meselem olmasa sizin gibi dürrüklerle ne film çekeceğim ben?
Aa, dürrük ne ayol?
Beni katmadan beni niye katıyorsun?
Konuşma lan artist! Ya bir kamyon manyakla iş yapıyorum şurada ya. Beyler cepte kalmış 50 lira. Burada kaşar simit yiyordunuz, herkes sette latte içiyor. Ben günde 3 öğün 5 kap yemek çıkarıyorum. Hem de ben çıkarıyorum. Bu kerestenin de sahnelerini ben oynuyorum. Lütfen ya. Tak maskeyi Kemal ol. Murat nerede? Çıkar Zafer nerede? Vinç gelecek 1000 lira çık. O zaman ben bunu takayım başka kafa koyun bana.
Zafer sakin ol oğlum.
Abi neyine sakin olacağım? Şurada kalmış 4 gün Haldun karakterini kim oynayacak diyor bana. Benim götüme bozburun yılanı kaçmış. Ne diyorsun sen ya? Kim oynayacaksa oynasın.
Filmci Zafer Bey. Bana da rol var mı filmde?
Ya sen onu niye muhatap oluyorsun Zafer? Ya bırak şunu.
Her şeyi duydum. Gider anlatırım vallahi. Koyun beni filme, ses etmeyeyim.
Ulan bana bak. Herif senin yüzünden neredeyse beyin kanaması geçirecek. Gebertir vallahi seni ha. Ayrıca senin oyunculuğun var mı?
Senin kadar oynarım.
Terbiyesizlik etme lan. Boğarım seni vallahi.
Zafer'im, şu noktada her şeyi bok etmeyelim. Şurada kaç para harcadın? Kaç tane sahne çekildi oğlum?
Ya değer mi Zafer?
Ulan sen. Bana bak lan. 1 lira para almayacaksın. Sette de götün başın oynarsa var ya gebertirim seni ha.
Hadi barışalım. Göreceksin çok şey katacağım filme.
Ver şu senaryoyu. Oku bakayım şuradan Haldun'u bana. Oku.
Küçük hanım, bunları tıbbiyenin kantininde öğretmezler. <laughs>
Müthiş. Haldun olsun.
Ben seni nereden tanıyorum lan?
Ne bileyim ben. Ama beni tanıdıkça daha çok seveceksiniz.
Şahikalar ha? Kötülüğü bitireceklermiş. Ben varken siz ancak kendinizi bitirirsiniz. Kendinizi böcekler. <laughs>
Kestik.
Hocam nasıldım?
Müthiş. Adam çok iyi.
Kaç senelik komşum hiç böyle bir şeyini bilmiyordum.
Hocam lattiniz.
Mersi.
Zafer, ben de bir çay alabilir miyim ben?
Bana da bir maden suyu.
Meral'cim, şimdi hayatım bu sahnede kocan ölüyor. Hüngür hüngür ağlıyorsun. Düşün ki ben ölüyorum. Nasıl ağlarsın?
Siktir, sana ne ağlayacağım lan dırrık.
Aa, dürük ne ayol?
Bir dakika ya. Ben öldüğümü bilmiyordum.
Metin rica ediyorum artık şu senaryoyu bir okuyun ya. Şş, ne oluyor orada be?
Hocam Arzu Hanım'ın yanında ben yok muydum lütfen?
Şimdi üstümü başımı parçalayacağım. Yemek arası. Koca koca adamlar yok ya. Ne var yemekte Zafer?
Makarna tavuk.
Ay içim şişti yine bak.
Ulan ben bu herifi bir yerden tanıyorum ama. Dur bakalım.